Any way I want. Red light, yellow light, green light.
Tworayz Harith çek.
Abim Harith oyna be.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Ya ben sizi nasıl kırabilirim? Metada olmasa bile ben sizin için o harita alır burada oynarım arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Siz yeter ki isteyin ve like atın. Arkadaşlar kanalın zaten para kazanması kapalı bakın. Reklam da koymuyorum zaten. Koyamıyorum. Zaten istesem de koyamam. O yüzden arkadaşlar lütfen like atın ki ben AdSense'le iletişime geçip kanalın para kazanmasını açtırabileyim. Yani bunu yapmam gerekiyor. Bunu yapabilmem için de sizin şu anda like atmanız lazım. İzleyen herkesin like tuşuna basması lazım arkadaşlar. Like atmıyorsunuz izleyip. Yani kanalın zaten aktifliği yok. Aktiflik açısından da işime yarayacak çok fazla. Lütfen like atın arkadaşlar. Yani bu hatırlatmayı da yine oyun içine de yapayım. Çünkü like atmayınca siz olmuyor yani. Siz ben bunu demeden atmanız lazım. Öyle söyleyeyim. Şimdi ben sizler için harita oynayacağım arkadaşlar. Şöyle şey de atayım. Ya uzun zamandır oynamıyorum. Ve jungle'da alacağım. Biraz kasmam gerekiyor. Güzel bir build yaptım arkadaşlar. Akıllı bir build yaptım diyebilirim. Aha, mavi çarp çıkacağız. Tamamdır abi, mavi çarp çıkacağız. Ben direkt alayım. Evos efsanesi mi girmemi isterdiniz? Acaba hangisini girmemi isterdiniz diye düşünüyorum. Bütün bende de hepsi varmış ha. Harita tabi global kastık arkadaşlar o yüzden. TWORİTH. <laughs> TWORİTH. Bence Evos efsanesini istersiniz gibi ya. Sanki. Evos efsanesi ya. Kesinlikle Evos efsanesi. %100. <laughs> Kufra gelmesin. Hayır. Hayır, kufra gelmesin. Şu yine oraya da hiç bakmadım biliyor musunuz? Savaşçıymış. Gelirse karşıma da bir bakmış oluruz. Bilmiyorum, hiç bakmadım. Şu an istemediğim bir kahraman var, o da Link. Lütfen Link almasın rakip. Bu kadar. Sadece bu. Teşekkürler. Link almasın. Sadece ve sadece Link istemiyorum bak. Link. Link istemiyorum. Güzel ama jungle'ı en sona bıraktılar. Yoksa Silvana'yı jungle mı tercih edecekler bilmiyorum. Göreceğiz birazdan. Hayret, Harith jungle'ıma bir laf gelmedi arkadaşlar. Bakalım Zilong değiştirecek mi çarpı? Acaba? Evet, değiştirdi Allah'tan. Yani bazen şey olabiliyor arkadaşlar ya. Alıyorlar kafalarına göre. İşte ben oynayacağım jungle'ı, bırak jungle'ı falan deyip. Şimdi Harith çünkü lane'de de oynanabiliyor ya. Ki genellikle şu an bu metada bence lane'de oynanması daha sağlıklı olur arkadaşlar. Yapma. <laughs> Ay kalbim duracak. O Fanny'yi bir daha gösterme sakın valla. Kalbim duracak ya.
Bana bir daha lütfen gösterme. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi jungle'da Harith oynuyoruz ama Harith jungle'da biraz geç açılacak. Tamam mı? Biraz geç açılan bir kahraman olacağımız için early'de benden hani baskılı bir oyun beklememeniz lazım.
Acı çekme sanatını öğreteceğim.
Granger geldi. Güzel. Tek korktuğum şey şu an Khufra. Benim gayet iyi kasılmam lazım bu arada arkadaşlar ya. Karşısı biraz tehlikeli duruyor. Tehlikeli duruyor. Aslında bir tane de araya şey sıkıştırsam mı diyeceğim de herhalde Layla alır ya. Durans alır herhalde Layla'ya. Bekleme süresi botumuzu alacağız. Zaten bu build otomatik arkadaşlar. Bu build'i de sizlere şöyle göstereyim ben. Bakın TWORİTH en baştaki. Kitap normalde çıkılabilir de ben çıkmayacağım. Daha böyle aklımda değişik şeyler var çünkü. O yüzden çıkmıyorum arkadaşlar. Şöyle şunu alalım hemen. Facecam'li yapmayacağım arkadaşlar videoları. Çünkü facecam'li yaptığım zaman oyunun görüşünü etkiliyor. Bazı arkadaşlar rahatsız oluyor oyun görüşü etkilendiği için. Şu gücü almaya gideceğim bu arada ya. İyi vuruyor ya Harith. O kadar da kötü vurmuyor. Girdiğim ablem seti sayesinde de biraz bir tık daha iyi bu arada. Güzel, aldım hemen. Granger daha red'de şu anda. Allah Allah. Granger red'de takılıyor. Harit'teki tek olay arkadaşlar. Bakın W'nüz bir geldi ya. W geldiğinde Q da olmuş olsun. Yani Q, W ve Q kombolanıyor biliyorsunuz. Şu an şey yapmama gerek yok. W atmama gerek yok. Güzel. W geliştiriyorsunuz. Ana skillimiz W. Bekleme süresi W'nun düşsün arkadaşlar çünkü. Şu an bir Khufra'ya oynayabilirim ya. Canı bayağı bir az. Bir de tank ablemi girmedi ya. O biliyorum tank ablemi girmediğini. Yalnız bizimki oraya toplan atıyor da ben bunu oynayacağım. Tamam. Bizde bu bu arada. Ben çarplı keserim onu. Güzel. Burada böyle kayarak oynarım ya sanki. Hadi be. Şu ultisini biraz şey yapabilseydim keserdim ya. Araya şey de girdi. Bu almak istiyor bunu. Çarpla aldı. Aga be. Atlas gidip de şuradaki şeyi almaya çalışmasa, benle oynasaydı muhtemelen keserdik. Bu arada ben 6 oynayacağım arkadaşlar. 6 oynayacağım. 6 oynarız. Zilong tutarsa oynarız. Zilong tuttu. Ben de o diyecektim. Ben de kalmadı. Alev atış yedik. O yüzden bende kalmadı. Granger zaten oyundan düştü ya. Granger oyundan düştü zaten. Özlemişim haritayı bu arada. İşte fazla kill çıkaramıyor erken safhada.
Bu arada arkadaşlar biraz daha fazla böyle Gaston oynayasım var ya. Atraksiyonlu hero'lara yönelesim var biraz. Gaston bunlardan biri zaten biliyorsunuz. O yüzden bir tık daha fazla Gaston atabilirim kanala. Bak adam kaplum... Yok. Yok, kaplumbağa da düşündüğüm <laughs> gibiymiş. Tık sesi gelmedi de bir şaşırdım çünkü. Şunu bir alayım. Güzel. Buraya oynarım. Doğru fokustayım. Kaymayı da özlemişim ha. O da bende. Granger hiç gelmedi. Takımı sattı direkt. Bence bu adamı kule altı oynarız bu arada. Ha, güzel sattı. Bunu vurabilirsem güzel. Tamam, bir tık geri çıkıyorum. Hadi. Hadi hadi hadi. Kule altına kimse niye girmiyor? O bende. O bende bu arada. Orada base atmak diye bir hata yok değil mi? Şöyle gidiş yoluna. <laughs> Ya ben kitabı çıkacağım ya galiba. Ya da çıkmasam mı? İkizler Burcu, yine kararsız kaldım. Bu Angela'yı da keserim ben bu arada. İkisini birden keseriz bu arada. Bunlar oynar çünkü onları. 2 saniyeni ayırıp videoya like atar mısın? Teşekkürler. Beni gördü galiba. Biz yapalım, siz killleri alın. O bende ya. Kaçışı yok. Hop. <clears throat> Güzel. Ben agresif olmayız dedim ama <laughs> gayet agresif takılıyoruz şu anda. Bana neden şey verdi? Çünkü cennet tüyünün itemi. Yanlışlıkla cennet tüyünün itemini aldık arkadaşlar ya. Erken aldık itemi. Alalım. Mavimizi alalım. Derken mid kuleyi gold'unu. Ya bunda şey var. Fiske var. Oynayamazdım ona zaten. Bıraktım direkt. Şunu da alayım. Harith'le erken safhada böyle fark açtığın zaman zaten tutamıyorlar seni. Karşı da biraz dağıldı açıkçası. Bizim Zilong falan da güzel oynuyor bu arada. Fiske atacak belliydi zaten. Güzel güzel kayıyorum şu an. Kayarım. Hadi. Ben kayacağım ya. O benim kilimi çaldı. Ben de onun kilini çaldım. Bir tık da kuleye kaydım. Güzel. Şu an 5 vs 1 atar mıyız? Atarız. Net. Derken bir kişi ölüyormuşum şimdi. İlk önce kuleyi alacağım. Bak şimdi kuleye bir açacağım şeyi. Bir alacağım kuleyi. Sonra da şeyi keseceğim. Ne yapıyorsun sen orada?
Of güzel kantradık hadi. Q vurdu ama hasarım yetmedi. Ölecek o ya. Ama ben kesemeyeceğim galiba. Q bir daha. Aga be. Adam ne kaçtı ya. Şansıma bak. Granger gözükmüyor bu arada arkadaşlar. Granger evet. Ve bende çarp yok abi. Alacak. Zilong keşke durmasaydı. Vurmaya devam etseydi. <laughs> Korktuğumun başına gelmesi kadar komik bir olay yok ya. Benim korktuğum hep başıma geliyor. Gördünüz değil mi? Başıma geleni. <laughs> Zilong niye duruyor ki? Durmasa, oynasa. Ya da bak orada Granger'a girmesi lazım direkt. Adam öyle bekliyor. <laughs> Çarp atmamı bekliyor. Ama gidip Granger'a dalsa keşke orada. Cecilion'u gördüm. Oynamamız lazım. Hadi. Şey orada ya, oynayamam. Aha güzel. Bunu böyle kayarım. Buna da böyle kayarım. Aga be. Ah be abi, şaka mısın? Fiskeler fiskeler. Aman Allah'ım. Neler döndü neler orada. Aman Allah'ım. Cecilion'a bak. Neler yapıyorsun Cecilion? Bizim Zilong yol yapmaya gidiyor oraya arkadaşlar. 5 kişi kafamızı üşüştünüz. Zilong yol yapıyor. Günaydın. Zilong oyunu bitirdi. Vay be, bir zamanların kolsuz çarı Harith. Vay be. Granger'ı kesmem yok mu arkadaşlar? Şuraya biri her türlü gelecek de şimdi. Bakalım kim olacak o kurban. Cecilion da olabilir belki ama yok ya. Cecilion bence mid'i tutar. Gerçi mid'deki dış kulesi gitmiş durumda. Bence ya, Silvana buradaymış direkt. Silvana öldü arkadaşlar. Kurbanımız Silvana oldu. Hatta içinde de Angela olacak. Kaçma, içinde Angela var. Kaçma kaçma. Nereye kaçıyorsun? Fiske atma bari be. Lan kaçma. Heh. Adam beni duydu sanırım. Şöyle şeyini doşladık. Gerçekten süper yani. Onu kestim bence. Onu aldım mı? Alamadım. Evet, kılıcı alacağım konsantreden önce. Çok fazla kastım. Tek atmak istiyorum. Büyü direnci kırmasını yapacağım direkt.
Şöyle baktım çünkü. Büyü direnci botu var Angela'da. Granger'da da öyle. Silvana'da hiçbir şey yok aslında. Şeyde Athena var bir de. Khufra'da, o yüzden direkt büyü nüfusu ben tek atacağım hepsine. Şimdi şurada bir üçlü 3 almamız yok mu arkadaşlar? En çok da Angela'ya tilt oldum ha. Vallahi en çok tilt olduğum insan Angela. Buna da ayrı tilt oldum. Hepsine ayrı bir tilt oldum ben. Baksana abi, adam hiç dünya umurunda değil ya. Kuleyi alayım ben yeter diyor adam. Khufra apayrı bir tilt ediyor zaten. Bizim takım beraber oynasak çok rahat alırız da. Şu an bayağı güçlendim. Cennet tüyü de var. W de seri dönecek arkadaşlar. Yani hızlı atacağım W. Şu an atabiliyorum zaten. Silvana'ya fokusluyorum. Tamam, hepsini kestim şu an. Orada bir skill kaçırdım. Çaktırmayın. Koruyucu. Ölümsüzlük. Bunu keserim direkt. Angela girdi içine. <laughs> Aslında şu an çok rahat keserim onu, biliyor musunuz? İkisini birden. Tamam, at onu geri. Hadi. Onu değil, bunu. Güzel. Geliyorum sana da. Abi Khufra kadar lanet bir şey var mı ya? Allah'tan var ya şey yapamadı. Yemin ederim sinir krizine girerdim ya. Öldün. Güzel. Sana da oynarım gelirsen. Granger de ulti atıyor bak bak. Aga be. O Granger çok fazla vuruyor ya. Tamam, ben de ona tek atıyorum ama o da bana tek atıyor. Lord almamız lazım. Bence şu an iki kişiyi kesmişken. Gerçi Angela direkt şeyin içine girebiliyor ki. Ya biz yine de Lord almamız lazım. Çok mu erken girdin sanki be kardeşim? Devam et, devam et. Lord. Lord, Lord, Lord da. Uf, Granger de orada. Canım da az ya. Artık canım az. Artık 5'ler zaten. Çık çık. Çık, zararlı olacaksın artık. Çık artık. Artık zararlı olabileceğini düşün orada. Aa, adam ciddi ciddi full time devam etti lan. İyi var, Silvana'yı kestiler. Aa, şeyi tuttu. Lord boşta.
Neyse ki şeyi kesebildim. Şimdi hepsini keserim. Lord'u da almakta amacım da. Son anda yetişemedim. Bizimkiler boş boşuna devam etti ki. Tam bu adam ölecek ya. Son çırpınışlarını yapıyor şu an. Cecilion gelirse tabii ki de Cecilion'a döneceğim. Cecilion da bizi var ya ayrı tilt etti. Onu da kestim. Slowladım onu. Go go go. Abi şaka mısın ya? Ben tilt oldum Kufra'ya. Abi bu kadar tilt olamam bir Kufra'ya ya. Yok abi, Harith counterlanıyor işte arkadaşlar. Harith counterlanıyor abi. Bir tane Kufra denen hero Harith'i deli gibi counterlıyor işte. Bir biraz iteyim de minyonlar gelmesin. Zilong red'i al kardeşim direkt. Al o red'i. Aynen. Atlas'ın ultisine ihtiyacım var. 5'te 5 bile gelir arkadaşlar. Penta bile atabiliriz belki. Şu mavi bir alalım da. Bizde Layla da var yani aslında. Oyna bakayım. Zilong takımla oyna direkt. Oyna, arkadan geliyorum. Çok güzel yerden geldim. Direkt koruyorlar ya. Abi çıksana, niye girdin oraya? Niye oraya girdi? Girer ki bir insan. Şu an dalarsam oyun bitecek arkadaşlar. Bir insan niye oraya girer abi? <laughs> Niye girer yani? Çok komik. Ulti atmadı bana Allah'tan. Hadi. Uf, tek attı adam. Bekliyor bir de şeyi bekliyor. <laughs> Kufra bitirdin bizi Kufra. Güzel. Kesti, onu da keser. Kufra bitirdin bizi ya. 3'te 3 geliyor Zilong'dan. 4'te 4. Bizim yapacağımız adam yapıyor. Aa kes onu da. Penta penta. Atla ona da kardeşim. W. Kesemeyeceksin. <laughs> Bana.
Angela girdi içine. Yok, yetişemeyeceğim. Of, çok güzelsin. Helal. Vallahi helal olsun. Lord alırız. Burada sattılar işte ya. Direkt Lord'u alacağım ben. Kaya kaya. Çok güzel. Ver. Aldık maçı ya şu an. Atlas da adamı bizden uzaklaştırıyor. <laughs> Atlas'ın iyi ultileri var ama yani erken şeyi o yapmıyordu arkadaşlar. 2 saatten beri sıkıntı yaşıyordum. Gerçi şu an Cecilion yok. Kim gelecek? Silvana gelecek. Tutamazlar bence de. Bane de buraya gelse keşke. Güzel ulti. Bu sefer güzel ulti. Kestim onları, kestim. Arkadaş kesene kadar neler yiyorum ya. 3'te 3'ü gördünüz mü? <laughs> Çok seri 3'te 3 attım. Dur şu Granger'ı keseyim, içimde kalmasın ya. Abi şu Granger içimde kalmasın lütfen. Adam bizi kesmesin de. Ah be. Ya şu adam nasıl içimde ama bir şey diyeyim mi? Granger çok iyi oynadı arkadaşlar. Özellikle şu ultinin üçüncüsünü bekledi ya şu şey tarafında. Bizim midin iç kulesi tarafında. Çok fenaydı ya. Khufra beni deli etti, tilt etti. Lan öldürme challenge yapıyoruz 50 kill. Ondan daha fazla kill aldık bunda. Ama şimdi ölmemeye çalıştığımız için, yani ölmemeye çalışmadığımız için pardon. Böyle kill oluyor. %38 hasar. Bana Harith oyna Harith oyna dediniz. Vallahi billahi hiç oynamadım arkadaşlar. Yemin ediyorum, bakın göstereyim hatta geçmişimi. Yemin ediyorum. Ha, gördüğünüz gibi şu da zaten Helcurt çektiğim Helcurt biliyorsunuz. Ölmeme challenge. Hani vallahi ilk kez oynadım. Arkadaşlar dediğim gibi like atmanız lazım ki kanal eski aktifliğine kavuşsun. Yoksa böyle <laughs> devam edemeyiz yani. Herkesin like atmasını istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.